Açıköğretim ortaokul kayıtları için gerekli belgeler neler? İşte detaylar. İlkokul mezunu, 5 yıl süreli öğrencilerden. TC kimlik numarasını gösteren belge. 1 adet biyometrik fotoğraf. İlkokul diplomasının aslı. Diploması kayıp olanlardan, diploma kayıt örneğinin aslı istenecektir. Ki kademe okur yazar belgesi olan öğrencilerden. TC kimlik numarasını gösteren belge. 1 adet biyometrik fotoğraf. Ev yaygın sisteminden bilgileri gelen öğrencilerden 2. Kademe okur yazarlık belgesi istenmez. Yetişkinler 2. Kademe okur yazar belgesinin aslı. Yetişkinler 2. Kademe okur yazar belgesi kayıp olanlardan, kayıp belge örneğinin aslı istenecektir. İlköğretim veya ortaokulların ara sınıflarından ayrılan öğrencilerden. TC kimlik numarasını gösteren belge. 1 adet biyometrik fotoğraf. Okuduğu tüm sınıflara ait yıl sonu başarı notları ile varsa kaldığı sınıfın derslerine ait not, puanlarını gösteren tasdikname, öğrenim belgesi veya tasdikname kayıp belgesi, notları, puanları eksik ya da bulunmayan belgelerin ekinde not döküm çizelgesi. Bir üst sınıfa sorumlu geçilen belgelerde sorumlu geçilen sınıfın derslerine ait not döküm çizelgesinin getirilmesi zorunludur. Okul dışı bitirme sınavlarına katılardan okulundan almış olduğu sınav notlarını gösteren okul dışı belgesi istenecektir. Dikkat! Öğrencinin tasdikname, tasdikname kayıp belgesinde sınıfı, okuduğu sınıflardaki yıl sonu başarı puanları, ayrıldığı okulun ismi ile belge tarih ve numarasının mutlaka yazması, son ayrıldığı sınıfta ŞÖK kararı ile geçme durumu var ise belirtilmesi gerekmektedir. Bu bilgilerden biri yazmıyor ise, eksik olan bilgiyi tamamlayacak ayrıca bir belgenin olması istenir. Belge ve bilgileri tam olmayan öğrencilerin kayıtları alınmaz. Dikkat! Tasdiknamenin ekinde olması gereken not döküm belgesinin aslının temin edilememesi durumunda, notları gösteren belgelerin onaylı sureti kabul edilir. Dikkat! Öğrencilerin tasdiknamede yer alan bilgilerinin sisteme işlenmesinden veri girişlerini yapan kişi sorumludur. İyokul kayıtlı öğrencilerden. TC kimlik numarasını gösteren belge. 1 adet biyometrik fotoğraf istenecektir. Açıköğretim Ortaokulu'na kayıt şartlarını taşıyan ve İyokul Bilgi Yönetim Sistemi'ne kayıtlı olan öğrencilerden öğrenim belgesi istenilmez. Öğrencilerin bilgileri İyokul sisteminden otomatik olarak aktarılır. Ek-okulda kayıtlı öğrencilerin İyokul bilgileriyle öğrenim belgesindeki bilgileri, öğrencinin beyanında tutarsızlık varsa durumunun ayrıldığı okul tarafından düzeltilmesinin sağlanması gerekmektedir.
İlkokul sisteminde bir dönem okuyarak dönem sonu notları, puanları oluşan öğrencilerin Açıköğretim Ortaokulu Bilgi Yönetim Sistemi'ne bu notları, puanları aktarılamaması halinde intibak sayfasında manuel giriş yapılır. Manuel girişi yapılan dönem sonu notları, puanlarına ait belge sisteme yüklenecektir. Yabancı uyruklu öğrencilerden. Türkiye'de ikamet eden yabancı uyruklu öğrencilerimizden TC kimlik numarası olmayanların ilk kayıt işlemlerini yaptırabilmeleri için İl Göç İdaresi Müdürlüğü tarafından verilen yabancı kimlik numarasını gösteren belge. Bir adet biyometrik fotoğraf. Öğrenim belgesi bulunmayıp yerleştirme ve nakil komisyonunca açıköğretim ortaokuluna yönlendirilen yabancı uyruklu öğrencilerden, İl Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından düzenlenecek sınav belgesinin tarih ve sayısının da bulunduğu denklik belgesi istenecektir. Yurt dışında öğrenim görmüş olan öğrencilerden TC kimlik numarasını gösteren belge. Bir adet biyometrik fotoğraf. Yurt dışında öğrenim görmüş olanlardan, denklik belgesinin aslı, karneler denklik belgesi yerine geçmez. TC kimlik numarası olmayanlardan, ilk kayıt sınav bedelinin yatırıldığını gösteren banka dekontunun aslı istenecektir.